Lay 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 lay. Ha? Arkadaşlar yine mi beni buldunuz ya? Bayağıdır video atmıyorum ya. Birazcık rahatladınız sanırım herhalde. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte böyle bir oyun oynayacağız. Nedir ne değildir hiçbir fikrim yok ama bu arada arkadaşlar babam yüzümü göstermemi istemiyor. O zaman o yüzden sizlerin için özür dilerim. Söz verdim. Söz verdim ama sözümü tutamadığım için özür dilerim. Böyle bir oyun varmış. Ay arkadaşlar. Heh, arkadaşlar geldim. Böyle bir oyun varmış. Böyle bir hediye paketi var. Krem diyelim. Hiç, ne oldu hiçbir fikrim yok. Aa. Böyle bir oyunmuş. İnsanlara bak ya. Aa, gidebiliyor muyum? Dön. Aa, gidebiliyormuşum. Evet, çok donuyor ya. Bu benim kardeşimin telefonu. Onda da YouTube'a başladım. Çark var. Hadi şans için abone. Çok güzel bir şans. Evet. Arkadaşlar bu arada kanallarımı görmüyorlar. Görmüyorsunuz. Sonra hiç like almıyorum. Abonem zaten 10'a çıktı. Zar zor 10 oldum. Hep shortslarımı beğeniyorlar. Katıl yani.
Başka bir shorts atayım. Oradan görürsünüz artık. Böyle bu oyunmuş işte. Arkadaşlar, bunun devamını gelmeniz için abone ve like'ınız lazım. Bu arada sizler benim tek tek canımsınız. Çünkü like atıp abone oluyorsunuz. Sizler için kardeşimin telefonunda zar zor oyunlar oynuyorum. Shop varmış. Shop'ta ne var? Ha, alabiliyorum. Bir de bunu alabiliyorum. Bunu alamıyorum. Böyle, bu da böyle bir kanatmış. Bu arada o diğer hesabım gitti. Bu hesaptayım artık. Yeni rekor da Shop'a bakalım. Ne? O gece. Çok zor. Bunlar ne? Aa, sezon. Sezon açılmış. Aa. Şunu açamıyorum ya. Free gift almışım. Böyle bir pet gelmiş. Aa, çok güzel. Çok güzel uçuyor. Uçuruyor. Event.
Artık abi. <clears throat> Bu videoya artık bir like veya abone atarsınız. Değil mi? Umarım. Umarım. Atladık şimdi arkadaşlar. Yeni rekor kırmışız. Kaç istiyor? 12K. Gift ya. Giftimiz de geldi. Atlayalım artık. Arkadaşlar ben videoların başında birkaç saniyelik bir dublaj oluyor ya. Ben bilmediğim için yapamıyorum. O yüzden videolarım güzel olmuyor ki. Zaten bir tane videom çok kötü yorum aldı. Bana bebe dediler. Bebe dediler. Birazdan videoyu kapatalım ya. Allah. Diğer YouTuber'lar gibi ben YouTube'a yeni başladığım için bir linkim de yok. Ne oluyor? Heh. Bunu da atladık. Bunu da atlayalım. Videoyu bitirelim yavaştan. Rabbit de varmış. Kanadımızı da değiştirelim. Videoyu bitirelim yavaştan. Şunu şuraya da yapayım.
Kanatlarımızı da geliştirelim. Tamam. Arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Hepsi size görüşürüz. Ve bay bay. Allah.